Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. İkinci el otomobil fiyatlarının yükselmesinden memnun olup bu videoyu beğenmeyip dislike atacak olanlar var olsa da birçoğumuz fiyat yüksekliğinden şikayetçiyiz. Fiyatların aşırı yüksek olmasının birçok nedeni var ve bunlardan biri de gerçek dışı, akıl dışı, mantık dışı ilanlar. Bu ilanlardan ilkinin özellikleri şu şekilde. Yüz binlerce üretilmesine rağmen aynısının ülkemizde olmadığı belirtilen ilanda ilan sahibi 2016 model en dolu versiyon dizel otomatik Fluence'ın ilk sahibiymiş ve bu araba 2016 yılında anahtar teslim 95.700 lira liste fiyatı ile satılan bir araba. Satan beyefendi ise muhtemelen bu rakamdan daha uygun bir fiyata almıştır diye tahmin ediyoruz. Ve arabayı 4 yıl kullandıktan sonra şu an 250 bin lira fiyat talep ediyor. O yıl dolar 3,5 lira seviyelerindeydi. Şimdi ise yaklaşık 2 katında. Bu ilan gerçek mi ya da bu ilana gerçekten ilgi gösterecek olan var mı bilemiyorum ama eğer öyle biri var ise ona nacizane tavsiyemiz 2017 model dizel otomatik ve 38 bin kilometredeki boyasız Passat'a baksın, çünkü 14 bin lirası cebinde kalacaktır. Tabi Fluence sahibi muhtemelen kendi arabasından daha genç ve daha düşük kilometrede olan Passat'ın kendi Fluence'ından kötü olduğunu iddia edip farklı fikirde olanların arabadan anlamadığını düşünecektir. Piyasası 125 bin lira olan bu Fluence'ı 250 bin liraya satın almak isterseniz fahişçi olmayan ilan sahibi beyefendinin ölücüler ile görüşmek istemediğini, her malın bir alıcısı olduğunu ve boş muhabbetler için aranmamak istediğini unutmamalısınız. Passat demişken hemen B6 kasa bir Passat ilanı paylaşalım. Bu araba 12 yaşında ve 124 bin kilometrede. Sadece 4500 liralık bir hasar kaydı çıkıyormuş. 12 yaşında olmasına rağmen oldukça temiz görünüyor. Garantisi yok ama DSG şanzımanı yeter. Motoru da 1.6 FSI motor. FSI motorlar oldukça iyidir. Bu modelde şehir içerisinde 10 litre yakıt tüketimini görmeniz pek mümkün olmasa da FSI motor ekonomiktir, verimlidir. Fakat tüp taktırmak isterseniz 1500-2000 euroyu gözden çıkartıp sorun yaşamayı da göze almalısınız. Tabi 12 yaşındaki arabaya 152 bin lira verecek zihniyetin bunu düşünmemesi lazım da biz yine hatırlatmış olalım. Bir Volkswagen daha paylaşalım. İlanda fotoğraf paylaşılmamış fakat biz aynı otomobilin fotoğrafını kenara koyuyoruz. Bu araba 2008 model, daha 200 bin kilometrede bile değil, 197 bin kilometrede ve dizel. Yani motor sorun çıkarsa ve yenilemeye kalkarsanız 20 bine yırtabilirsiniz. İlan sahibi fahişçi olmayan beyefendi kilometre ve parçalarının orijinal olduğunu, sadece 20 santimlik kaporta işlemi ve ufak tefek park çarpmaları olduğunu belirtmiş. Eğer ilan sahibi beyefendi talep ettiği 177 bin lira ile otomobilini satın alabilecek birileri bulabilirse Avrupa'ya yerleşebilir. Çünkü aynı arabayı Avrupa'da 600 euroya, yani siz deyin ki Türk para birimi ile 5000 liraya satın alabiliyor.
Lütfen durun ve bir düşünün. Ticaretin karlılığına bakın. Hiçbir opsiyon piyasasında bile herhangi bir ürün 35 katı fiyatla satılmaz. Bu abimizin polosu dışında. C4 konforlu güzel arabadır diye düşünülerek 5 yıl önce muhtemelen 15-20 bin liraya 140 bin kilometredeyken satın alınmış ve bu zaman zarfında 70 bin kilometre daha kullanılarak 210 bin kilometreye gelen bu araba şu an 14 yaşında ve 92 beygirlik dizel motora sahip. Sayın ilan sahibinin verdiği bilgilere göre aracın kesinlikle motorundan ve arka kısmından kazası yok imiş. Güneş yanığı da arabalarda kronik sorun. Bu yüzden tavanına folyo çekilmiş olabilir. Fakat folyonun komple boyadan önce mi yoksa sonra mı çekildiği belirtilmemiş. Yani hem komple boya var hem de tavanında folyo var. Değişen parça bilgisi ise paylaşılmamış. Ama o Allah'ın emri. Değişensiz araba mı olur? Boya da efkardan keyfe keder yapılmıştır. Arabanın dürüstçe hasar kayıtlarının küçük olduğu yazılmış. Fakat tutarları ve adet sayısı belirtilmemiş. Tutar ve adet belirtilmemesi ne demek oluyor onu bilemiyorum. Belki 15 tane hasarsız kayıt var ya da parça parça toplamda 50 bin liralık kayıt toplamı var. Bu önemli mi? Önemsiz değil mi? Takdiri sizlere bırakıyorum. A kasa Opel Vectra GT. Üstelik diğer GT'ler gibi 136 değil 150 beygirlik olanı. Tabi 30 yıl önce üretilip 313 bin kilometre yol yaptıktan sonra bu motor gücünün ne kadarının kaldığını bilemiyoruz. Çünkü biz otomobilden otomobili satan beyefendi kadar anlamıyoruz. Üstelik satan beyefendi şöyle bir güzellik yapıyor. 44.500 liralık ilan fiyatı üzerinden yarısını peşin alıp kalanına vade yapıyor. Sırf bu jesti bile alıcıya Stockholm sendromu yaşatabilir. Yani tecavüzcüsüne aşık ettirebilir. Daha yeni Vectra'ları 20 bin lira civarında satan hizmet yoksunu vatandaşların bu abimizi örnek alması gerekmiyor mu? Örneğin 20 bin civarında satılan bu Vectra'lar belki daha genç, belki de daha temiz olabilirler. Fakat satıcıları işi bilmiyor, hizmetten anlamıyor. 20 bine sattığın arabanın fiyatını yap 50 bin lira, sonra %40 peşinat ile kalanını vadeli olarak satarım de, tamamını alamasan bile zaten kârdasındır. 30 yaş civarı otomobillere değinmişken 47 bin liralık fiyatı ile sahibine göre kusursuz güzellikten bahsetmemek olmaz. Şeytan kırmızısı bu Corolla bazı izleyicilerimizden küçük olsa da henüz 30'unu geçmemiş ama yol tecrübesi var. Dünyanın etrafında 8 turdan fazla atmış. Bel altı temizlik boyası ise bu korona günlerinde hijyen amaçlı. Bizce sizler de arabanız kirlendiği zaman 30 lira verip yıkatmaktansa boyatı verin gitsin. Satarken de övünürsünüz. Lütfen biraz ticari dehanızı kullanın. 3 katı fiyatları yapıştırıverirsiniz. Ayrıca unutmadan satıcının hakkını yemeyelim. Arabasının lastiklerinin nadir olduğunu da belirtelim.
Tata dünyanın en büyük markalarından biri. Üstelik markanın uhrevi bir amacı var. Fakir Hindistanlıları ucuz otomobil sahibi yapabilmek. Satan beyefendi belki bunu bilmiyor ama otomobili ucuzlatabilmek için otomobil üretiminde kaliteden, işçilikten ve güvenlikten ödün verilerek üretimler yapılıyor. Tabi satan beyefendi otomobilin konforunu arttırmış. Nasıl mı yapmış? 14 inçlik lastikleri 15 inçliklerle değiştirerek. Yazdığına göre kesinlikle savrulma yapmıyormuş. Sıfır imiş. Tabi bunların da bir maliyeti var. Piyasası çarpı 2, 3 artık ne denk gelirse. Bu sevimli, konforlu, ayrıca güvenli Tata 6 yaşında 112 bin kilometrede ve fiyatı 61 bin lira. Belki de plakası 61 olduğu için 61 bin lira fiyat uygun görülmüştür. Allah'tan Osmaniye plakalı değil, yoksa 80 bine alırdık. Sembol gerçekten ülkemiz şartlarına göre ideal bir otomobil. Ekonomik, parçası ucuz, çok sorun çıkartmıyor ve ikinci elde ilgi görüyor. İşte böyle düşüne düşüne Sümbül'ü Abdurrahman Çelebi yaptık. Bu araba 9 yaşında 89 bin kilometrede ve fiyatı 135 bin lira. Ama satan beyefendi alıcının arabanın hayrını görmesini temenni ediyor. Nasıl bir hayırsa artık. İlan açıklamasına göre bundan daha temizi ve titizi yokmuş. Yanlış duymadınız. Araba aynı zamanda titizmiş. Kim bilir belki ev dezenfektasyonu, lavabo temizliği falan da yapıyordur. Ayrıca satan beyefendi alacak olan bilmiyordur, performanslı sanır diye 1.2 litre 75 beygir 105 Nm tork gücünü de göğsünü gere gere yazmış. Bu arabanın bir diğer önemli özelliği de bagajının 500 litreden daha büyük olması. Siz de bu arabayı alıp bagajını doldurup 3 de arkadaşınızı yanınıza alırsanız bizim Tekir yokuşunu bu güçteki motorla çıkmak isterseniz arabanın nefesi ciğeri yetmez. Öte taraftan 2020 model 0 kilometre sembollerin liste satış fiyatları 115.250 liradan başlıyor. Ayrıca birçok bayide bir hafta içerisinde teslimat yapabiliyor. Hadi diyelim ki bir haftada değil de 2 ay sonra teslim edecekler. Siz 9 yaşındaki bu ikinci el otomobil yerine sıfırını almak isterseniz cebinizde fazladan kalan 20 bin lira ile gidip 3 aylığına Mercedes kiralayarak 0 kilometre 2020 model sembolünüz gelinceye kadar Mercedes keyfini de sürmüş olursunuz. Geldi sıra fırsat aracına. Aman elinizi çabuk tutun. Bu fırsatı bir daha bulamayabilirsiniz. Peugeot 206. Sağından solundan ses eksik olmaz. Torsiyonunun derdi bitmez. Ama otomatik şanzımanları gerçekten rakiplerine göre daha az sorun çıkartır. Solenoid arızası, şanzıman vurması, şanzıman beyin arızası, kar modunda takılı kalması falan filan. En fazla 7-8 bin liraya şanzımanı yenilersiniz, olur biter. 14 yaşında 79.500 kilometrede olduğu belirtilen bu arabanın fiyatı tam 70 bin lira. Tüpü yok ama hafif gaza basarsanız şehir içerisinde 10 litre benzin ile 100 kilometre yol gidemezsiniz. Ayrıca bu arabanın 3 tane sahibi olmuş ve her biri bir defa kaza yapmış. Arabayı satan hanımefendi boyanan değişen parçalarından emin değil ama kilometresi orijinal.
Bu yüzden 70 bin lirayı hak görüyor. Çünkü satıcı bu arabayı satıp üzerine para koymadan 5 yaş daha genç ve daha iyi bir otomobil alacak. G kasa Opel Astra jenerasyon süreleri bitmelerine rağmen beğenilip sevildikleri için 3-4 yıl daha uzun süre üretimde kalmış bir otomobil. İlan sahibi beyefendi bu durumu biliyor olmalı ki 15 yaşındaki otomobiline 85 bin liralık fiyatı uygun görmüş. Aracın ikinci sahibiymiş. Üstelik arabası 67.579 kilometrede. Beyefendi ilanı vermiş, arabayı bağlamış ki kilometresi net kalsın diye. Şaka bir tarafa, bu arabadan 5 yaş daha genç, H kasa ya da bu kadar temiz olmasa da bir J kasa Opel Astra satın almak mümkün iken bu araba onlardan daha mı temiz ki bu fiyata satın alınması bekleniyor? Ben bu konuyu ve neden daha yeni kasalara dururken bu gibi arabaların satın alınması gerektiğini bilemiyorum. Eğer bu konuyu bilen ya da bu konuyla ilgili fikir sahibi olan izleyicilerimiz var ise lütfen yorumda bizleri bilgilendirsin. Sıra geldi altın ilmekli bulunmaz Hint kumaşına. Belki bizlere en çok malzemeyi veren otomobil markası Honda Civic'tir. Çünkü uyanık sahipleri organizedir ve gariptir ki hiçbir markada olmadığı kadar opsiyonlu araç ilanı Honda Civic'lerde vardır. Ve yine gariptir ki bu opsiyonlar küçük anlaşmazlıklardan dolayı ya da daha iyi bir müşteri çıkmasından dolayı sürekli bozulur. Kaporolar yansa da ilanlar bakidir ama fiyatları artmıştır. Paylaştığımız bu ilan henüz opsiyonlanmamış. Bu yüzden elinizi çabuk tutmalısınız. 9 yıldır sıfır kokusunu kaybetmemiş. Nasıl muhteşem kalıcı bir koku ise artık parfüm falan hikaye. Aslında bu konu önemli. Otomobil endüstrisi milyonlarca dolarlık Ar-Ge yatırımları ile otomobillerinin sıfır kokusunu daha uzun süre muhafaza etmeyi amaçlıyor. Ve en iyisi de 3-4 yıl muhafaza etmeyi başarıyor. Ama bu Civic başka. Bu Civic dışında 9 yıl sıfır kokusunu muhafaza edebilen başka otomobiller var mı bilemiyorum ama aklınızda bulunsun. Aracınızın hiç camlarını kapılarını açmazsanız ve hatta jelatinleyip hiç kullanmazsanız sıfır kokusu daha uzun süre kalıcı olabilir. Böylece arabanızı satmak istediğinizde hiç utanıp sıkılmadan iki kat fiyat isteyebilirsiniz. Bu arabanın fiyatı 160 bin lira. Özür dilerim, haksızlık olmasın. 159.999 lira ve dosta gider. Nasıl bir dostluk kavramıysa artık siz anlamışsınızdır. Açık konuşmak gerekirse taşıt bayilerinde 0 kilometre otomobiller çok fazla bulunmuyor. Sıra oluyor ve teslim süreleri de 2-3 ay kadar uzayabiliyor. Öte taraftan sıradaki kişiler ise genellikle otomobili kullanmak için değil de bu durumdan rant elde etmek isteyen uyanıklar oluyor. Tabi arabayı satan bayi de bu duruma herhangi bir önlem almıyor. Örneğin dizel Egea'larda sıra var. Dizel otomatik Mirror donanımın liste satış fiyatı 179.900 lira. Fakat bayiler belki bir ay, belki de daha fazla süre verip süre sonunda da fiyat garantisi vermiyor. Bayilerin bu kötü hizmeti sonucunda işten rant elde etmek isteyenler ortaya çıkıyor. Siz de acele edip uğraşmak ve beklemek istemezseniz 35 bin lirayı gözden çıkartarak bu otomobili almanız gerekebilir. Lütfen biri bu duruma dur desin artık. Çünkü otomobil severler arabadan soğuyor. Umarım bu gidişat bir an önce düzelir ve otomobiller hobimiz olmaya devam eder. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz YouTube'un sizlere önerdiği diğer videolarımızı da karelere tıklayarak izleyebilir ve yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için Canın Penceresi kanalına abone olabilirsiniz.